Hayatımız bazen zorlu ve stresli olabiliyor. Ancak yaşam sevincimizi korumak ve güçlendirmek için umut hissi hayatımızda pozitif bir etkiye sahip. Umut hissi yaşamın zorluklarını aşmamıza yardımcı oluyor. Pozitif beklentilerimizi yükseltiyor ve geleceğe daha olumlu bir bakış açısı kazandırıyor. Bu meditasyon, umut hissinizi güçlendirmenize yardımcı olması için hazırlanmıştır. Umarım beğenirsiniz. Başlamak için sessiz ve rahat bir ortam seçin. Gözlerinizi kapatın ve sırtınızı dik tutun. Bu meditasyonda uzanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü dik oturduğumuzda ve omuzlarımızı hafif geriye doğru alıp başımızı hafifçe dik tuttuğumuzda kendimizi daha özgüvenli ve güçlü hissederiz. Derin bir nefes alın ve nefesinizi yavaşça geri verin. Aldığınız her nefesle rahatlamaya izin verin. Kendinizi rahatlık alanınıza yönlendirin ve bedeninizde kullanmanıza şu anda gerek olmayan tüm kaslarınızın gevşek ve rahat olduklarından emin olun. Zihninizde geleceğe dair umutlu bir sahne hayal edin şimdi. Bu sahne ne olursa olsun sizi mutlu ve huzurlu hissettiren bir şey olsun. Geleceğe dair. Bu sahne içinizi ısıtsın ve kendinizi orada güvende ve mutlu hissedin. Bu resimde kendinizi en mutlu ve neşeli halinizle hayal edin. Gelecekteki bir anınızı yaşıyorsunuz. Umut dolu bir sahne.
İsterseniz sevdiklerinizi de bu resme ekleyin ve onlarla birlikte gülerken görün kendinizi. Bu umut ve neşe dolu sahnenin içinde kendinizi güçlü, cesur ve mücadeleci yanınızla görün lütfen. Ve kendinize şöyle söyleyin. Benim içimde güçlü bir umut var. Daha önce gerçekleşen hayallerim oldu, mucizeler oldu. An be an gelecekte de olacak. Gelecek harika bir macera. Ve ben güçlü, cesur ve mücadeleciyim. Başardım, yine başarırım. İstediğim ve sevdiğim her şey için yeterliyim. Geleceğe dair kurduğunuz bu sahnenin içinde hissettiğiniz pozitif duyguların bedeninizin her noktasına yayıldığını hissedin şimdi. Bu pozitif duyguları bedeninizde hissedin. Kollarınızın ve bacaklarınızın içinde, göğüs kafesinizin tam ortasında, hatta yüzünüzde bile hissedin. Bu pozitif duyguların, umudun, gücün, cesaretin, içinizdeki tüm pozitif enerjinin yükselmesine yardımcı olduğunu fark edin.
Bu mutlu sahnede kalmaya devam edin ve kendinize, sevdiklerinize, dünya üzerindeki herkese iyi dilekler gönderin. Umutlu düşüncelerinizin yayılmasına izin verin ve umut dolu bir gelecek için şükredin. Şimdi yaşamınızdaki anlarda küçük sevinçlerin farkında olmaya karar verin. Örneğin güneşin doğuşu, sevdiğiniz birinin gülümsemesi veya güzel bir şarkı, pembe beyaz açan bahar çiçekleri. Bu küçük sevinçlerin keyfini çıkarın ve onları tüm bedeninizde hissedin yine. Hayatınızdaki güzellikleri, sahip olduklarınızı hatırlayın. Sağlığınıza, sevdiklerinize, gerçekleştirdiğiniz hayallerinize, küçük büyük sevinçlere, mucizelere şükredin. Şükredin ki çoğalsınlar. Son olarak derin bir nefes alırken ışıl ışıl parlayan enerjinizle umut dolduğunuzu fark edin.
Ve istediğiniz zaman bir derin nefes daha alıp gözlerinizi yavaşça açarak meditasyonunuzu bitirebilirsiniz. Harikasınız.